Adam yorgunum demiş. Yani sana mesajı vermiş, görsene artık bunu.
Ben de yorgunum Arzu.
Bence sen kendi kendini yoruyorsun.
Ne alakası var canım?
Sen bunu istersen bir düşün yine hayatım. Ayrıca sen bana bir şey söyleyecektin. Neydi o?
Ne, hangisi?
Bilmem.
Ha. Yok, önemli değil.
O zaman ben söyleyeceğimi söyleyeyim yine. Sinemciğim yani fazla naz aşk usandırır. Sen de biliyorsun.
Naz mı yapıyorum ben? Ha?
Ben lafın gelişi öyle söyledim. Adamın bir günah olmadığını sen de biliyorsun. Bence zorlama fazla.
Arzu. Günah değilse bile kabahat. Ayıp. Anlatabiliyor muyum? Umursamazlık, düşüncesizlik.
Tamam Sinemciğim ya. Yani ne yapmak istiyorsan gerçekten yap. Ama sen kesin Arnavutsun, ben sana söyleyeyim.
Hamiyet abla.
Geldim, geldim. Ha, bıraktın mı çocuğu?
Bıraktım. Babamın sana selamı var.
Hey, aleyküm selam, sağ olsun. Haydi bakalım çıkalım.
Ya dur Hamiyet abla, bu kılıkla mı?
Allah Allah. Ne varmış kılığımda?
Fıstık gibi kızsın Hamiyet abla. Başka bir şeyler giy daha güzel.
Aman Memocan, sanki adamın evine misafirliğe gidiyoruz ha. De bak, kim görecek beni?
Ben göreceğim. Ya bak ben ne kadar şık oldum. Sen de biraz güzel giyin.
Üf, üf, üf Memocan, üf. Maymun ettin beni ha. İyi bekle, geliyorum. Allah Allah.
Nerede kaldım ben ya? Uf.
La oğlum yürü oğlum yürü, acelem var la. Yürü sen oğlum. Allah Allah. Heh, ses saçımıza bakalım da. Heh. La oğlum bir durun la Allah.
Ha canım Orhancığım, hadi. Tamam canım, eyvallah, hadi Allah'a emanet ol.
Ne diye gelmiş bu Orhan zamparası?
Ne zamparası ya? Yani durduk yerde çocuğun günahını alıysan.
Aman bilmeyik sanki ne halt olduğunu.
O eskiden de Esma. Orhan artık çok değişti. Torun torba sahibi oldu. Sakalının kılı ağardı ya. Yani çekti eline eteğini bu işlerden.
Niye geleymiş?
Niye? İlla bir sebebi mi olmalı lazım? Gezmeye gelmiş.
Urfa neyine yetmiyormuş?
<laughs> Sen bugün soluydan kalktın galiba ha?
Aman laf da söyletmez kırgını.
Ya o adam akıllandı diyemsiye. Yani yaşı geldi, kemale erdi, sıkıldı geldi. Bitti.
Ne yapacaksınız?
İki tane Urfalı bir araya gelirse ne yapar?
Kebap yer, kolesterolünü yükseltir.
Aha, aynen öyle yapacak. Hazmetmek için de İstanbul turu atacak.
İnşallah seni bozmaz o Orhan zamparası.
Esma, hadi anladık sen bu adama güvenmiyorsun. Ama 40 yıllık kocana da mı güvenmiyorsun?
Ben diyeceğimi dedim ha.
Sübhanallah.
Ne demek ifademi geri aldım Musa?
Aldım işte Sinem Hanım.
Neden?
Ne bileyim, uğraşmak istemedim. Hem olan oldu zaten. Git şimdi bir de mahkemelerde uğraş dur.
Musa. Şikayetini geri al diye tehdit mi ettiler seni? Ne yaptılar?
Yok Sinem Hanım. Dediğim gibi.
Musa.
Yukarıda işim var. Müsaadenizle.
Beni çağırmışsınız hocam.
Bundan sonra biriniz mutlaka sürekli olarak acilde durun. Tamam mı?
Tabii hocam.
Etraf manyak kaynıyor. Dün olanları biliyorsunuz.
Tabii hocam.
Ha? Haydi Memocan, Yahya geldi.
Geldim geldim.
Aa. Hoppala paşam, mal kara keşan. Tabii beni değiştirdin, kendin soyunmuşsun.
Ben gitmeyeceğim ki sen gideceksin.
Nasıl? Bak, oyun mu oynuyorsunuz siz benimle?
Oyun değil Hamiyet abla.
He değil.
Ne kadar uğraştık görmüyor musun?
Çok.
Annemin nöbet işini ayarladım.
He.
Uydurma, uydurma.
Öyle mi?
En azından Ece alsın diye babamı ikna ettim.
He.
Ben bununla karanlık kuranlık sinema köşelerinde duramam öyle ha Memocan. Yani Allah yazdıysa bozsun.
Sinema mı?
Hı.
Ne sineması ya? Maho seni Boşnak lokantasına götürecek.
Aa, Tebo İstanbul'da Boşnak lokantası mı varmış?
He.
Var tabi.
Var tabi de yani olmasa da bu Maho siyah bir boşnak lokantası açtırır yani.
Hayaller Brad Pitt, hakikat Maho diyorsun yani.
He.
Sırf şu çocuğuma dua et. Hey. Ay, çantamı unuttum. Memocan sana zahmet çantamı verir misin?
Tabii ki Hamiyet abla buyur.
Sağ ol kız hanım.
Sağ olasın Memocan.
Maho ne yapıyorsun? Açsana Hamiyet ablayı kapıyı. İşte bu iş.
Hadi oğlum Maho. Ha? Hadi. Bu sefer olacak galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.